Herkese merhaba. Bugün Kızılcık Şerbeti'nin 95. bölümünü konuşacağız.
İndiği yerde pembe güller açtıran tokatlara, sakura hayali yerine kaynana dillerine ve veresiye ekilen aşk tohumlarına hazırsanız başlayalım. Ah be Doğa, sana o kadar kızdım ettim ama sonunda kendini düşürdüğün duruma üzüldüm valla. Ama sana böyle bir ders lazımdı. Annen ayrı, Meri ayrı uyardı seni o kadar. Hiç durup düşünmedin. Bunlar beni tavuk gibi didip çorba yapar, şifa niyetine de içer. Ben biraz temkinli olayım diye. Daha kapıda yapıştırdı pembe barkodunu sana. Girdin köşkün stoğuna. Haydi gazan mübarek olsun.
Doğa garibimin şimdiye kadar herhangi bir şeye sahip olup yönetmek gibi tecrübesi olmamış hiç. Eli biraz para görünce ve biraz da özgürleşince ne yapacağını şaşırdı. Şimdiye kadar maddi olarak sorumluluk almadığından sonuçları da tahmin edemedi tabii ki. Ama tahmin edebileceği bir şey vardı. O da Ünallar Köşkü'ne girdiğinde karşılaşacağı kaynana elti kombosu. Pembe sağ tarafına çakıyor lafı, Nilay sol tarafına çalışıyor. Bir sağ bir sol tokat manyağı yaptılar kızı. Önümüzdeki acı günlerin için şimdiden acıyorum sana Doğa. Allah merhamet etsin çünkü bu kombo etmeyecek.
Fatih'in babam 3 gün tuvalete çıkma oğlum dese çıkmam tavrı da ayrı zorluyor kızı tabii. 60 doğayı aslanların önüne parçalanışını izliyor. Yetmezmiş gibi tatil parasının peşine düşmüş. Olanlar aslında Fatih'in birikimine, Cemre'nin geleceğine oldu diye düşünsem de Fatih arada kalmış gibi değil. Ailesiyle birlikte Doğa'nın karşısında gibi daha çok. Doğa da çaresiz, tatil parasının peşine düşüyor böyle olunca. Yasal olmasa da mantıklıydı sahte rapor fikri. Sandığım kadar safo değilmiş. Diş hekimliği öyle kolay kazanılmıyor. Bir şeyler olması lazım değil mi Doğa? Mesela rapor istediğin adamın Apo'yu arayacağını anlarsın sanmıştım. Sanmıştım ya, ona yanarım. Sendeki safoluğa ve Apo'daki arsızlığa yetişemem ben, yok. Herifin yemediği halt kalmamış, sahte rapordan kopardı kıyameti. Bakıyorum oğlunun evini çekip almakla ilgili en ufak mahcubiyeti yok. Doğayı azarlamaktan o da keyif alıyor. Müstahaksınız kulağı kapılara yapışık Nilay gibi bir gelinle yaşamaya. Buyurun.
Nilay'ın dinlediği kapılardan öğrendiklerini bir bir pembe öğütme alışkanlığı her zaman işlerine gelirken bu sefer köşkün altına konmuş dinamit etkisi yapıyor. Mutlu mutlu metresine ev düzen Apo'nun huzuru bozuluyor bu sefer de. Nilay Apo ile Işıl saçmalığını ötüyor sinir anında pembeye. İlk hamle olarak mesajları görüyor telefonundan. Belli bir yaştan sonra flört de bir tuhaf oluyor arkadaş. Yani o fotoğraflar falan biraz şey değil mi? Şey. Pembe ilk başta ne yapacağını bilemese de bir kez daha sessiz kalmak istemiyor. Ben de şaşırıyorum tabii bu tepkisine. Hani kadın susmalıydı, sessizce kabul etmeliydi. Fatih'in aman erkeğin elinin kiriydi hani. Daha çok tükürdüğünü yalarsın Pembe Hanım.
Öyle olur tabii. Başkasına olunca elinin kiri, kendine gelince intikam yemini. Tükürdüğünü yalıyorsun desen de oluyor pembenin durumuna, Nursema'ya ettiklerin önüne geliyor desen de.
Bu sefer çok övündüğü gibi kadın olup evinde oturmayı değil, hak edene hak ettiğini vermeye gidiyor. Vaziyet alın. Gerçi arada hedefi yine şaşırdı bir ufak. Doğayı ısırıverdi çevren kötü senin diye de zaten yeni normalleri bu artık. Günde bir iki doz doğa ısırma. Bu dozu intikam yemeğinden önce aldı sadece. Adadan ayrılacaklar için son akşam yemeği. Valla ne yalan söyleyeyim, bütün hayatını aman rezil olmayalım diye yaşayan Pembe'nin herkesin içinde Apo'yu rezil etmesine şaşırdım. Hani pembe pratiğimiz kadınların Apo'yu ayartmaları üzerine ya, hiç beklemiyordum Apo'ya hınçla tokat aşk edeceğini. Rezil diyerek hem de.
Pembe de şaşırdı kendine. Daha önce böyle bir şey aklından bile geçmemiş belli. Ama o kadar hoşuma gitti ki bu sahne. Sonunda aldatmada eşin de suçlandığı ve toplum önünde hak ettiği gibi aşağılandığı bir sahne izledik. Rezil edin ya şu ahlaksız kocalarınızı. Oh bir rahatlayın şöyle hırsınızı alıp. Tabii Pembe'nin hışmından en fazla arsız Işıl alacaktı nasibini. Düzgün bir hayat, güzel ve saygın bir işi hak etmiyordu zaten. Neymiş, Pembe yaşlıymış da kıskanmıyormuş onu. Yaşlı falan ama çiftesi pek oldu. Nasıl koydu seni kapının önüne? Siz bu rezilliği Pembe de bilmiş bilmiş konuşarak bu denli acı çekmeyi hak etti bence. Hak etmek deyince söylemeden geçemeyeceğim. Bu kadar bölüm emek vererek dizinin konusunu derinleştiren, hikayelerin temel direği olan Pembe karakterinin diziden çıkarılacağını duyduk. Pembe hikayeyi izlenir kılan çok etkili bir karakter. Hikayeden çıkarılması, Apo ile ayrılık süreci, boşanmış bir Pembe'nin hayatını nasıl düzenleyeceği, büyük konuştuğu her şeye teker teker pişman olması gibi konuların işlenmemesi demek. Fragmandan anladığım kadarıyla ölerek çıkacak diziden. Hikaye eksik kalır bence.
Ne yani? Pembe'nin hikayesi bitti de Gökhan'ın hikayesi mi devam ediyor mesela? Hepimizi şaşkına çeviren Apo'ya indirdiği tokat hikayenin sonu değil bir kırılma anı bence. Bundan sonra izleyeceği yol, hakkını arayacaksa bu süreç, muhakkak Nursema ile artık hesaplaşma mı, helalleşme mi, ne olacaksa bu yüzleşme hikayenin büyük bir kısmını oluşturuyor. Mesela bugünkü gibi bu kadar insanı bir masanın etrafında toplayacak başka bir karakter aklıma gelmiyor. Böyle bir karakter ayrılacağına final yapmanın daha iyi bir fikir olduğunu düşünüyorum. Hikayeye dönecek olursam da hikayesiz Gökhan öfkemi yenemiyorum. Ne o? Nursema'nın babası ya da abisi mi kesildin başımıza da laf sokuyorsun, göz deviriyorsun falan? Ya da yanında resmi nikah konusu açılınca mı gerildin? Kimse de bozmuyor ya şunu çimeni kandırıp berbat bir şeyin içine çekmiştin diye. Onu bırakıp Nursema ile Firaz'a yükleniyor Asude'de. Yok Defne ile kol kola görmek sorun değilse resmi nikah bir dursun falan diye. Ben de Nursema'ya üzüldü sanmıştım hatları çöp olunca. Kalbimi kırdın kraliçe.
Hatlar mevzusunda sürprizi Asude yapar diye düşünmüştüm ben. Çünkü Nursema ve Firaz'a karşı olduğunu sanmıyorum. Bence Firaz ve Nursema'nın gerçek bir evliliğe hazır olup olmadığını test ediyor. Bu işin sonunda Nursema ve Asude'nin çok iyi anlaşacağını düşünüyorum. Sürpriz konusunda da Firaz'la yarışamazmış ayrıca. Sabah kuşlar kahvaltısını yapmadan gitmiş hat malzemeleri almış. Onu da veresiye yazdırmış. Fakir ama aşık. Fakirlikten kıza yüzük alıp evlilik teklifi bile edemiyor. Ne zaman yatacak bu çocuğun maaşı ya? Yol parası vermemek için Asude ile dönüyor ve çakal.
Ama tüm zorluklara, bu fasfakir hayata rağmen birbirine sıkıca tutunup mutlu olmayı başarıyorlar.
Firaz bu kadar komikli olmasa Nursema'nın olumsuzluğuyla hayli zor olurdu bu ilişki zaten. Asude Reis de bununla ilgili kaygı çekiyordur belki. Ama yine de cemiyetten arkadaşlarıyla tanışma oturmasından kaçınmadı. Boğup boğup duvar atma işini cemiyete bırakmayıp aile içinde kendi yapmasını da dişi aslan alanını işaretliyor diye yorumladım. Bir başka boğup duvar atma potansiyelini de Deli Beril'de görüyorum. Kıvılcım'ı stres mi fenalaştırdı, Beril mi? Deliliği neye, ne zamana dayanıyor? Kıvılcım'la alakası ne? Açığa çıksın artık bence. Kadın sürpriz bir gebelik yaşayacak, stres dört koldan sardı hayatını.
Denizde kum, kıvılcımda stres. Kadın kendisi zaten gergin bir tip, çevresi de harlıyor bu gerginliği. Işıl İstanbul'da yalnız kalmayayım diye şişiriyor kadının başını. Alev'in ölümüne sebep olan adamın metresisin be. Ne yüzle aramız iyi olsun diyorsun bir de. Meri desen dolandırıldı. Gelecek bölüme de onun stresi sarar hepimizi. Kadının kızı Doğa. Daha büyük stres mi var dünyada? Ama o gitmiş, Tontik Sönmez teyzemin esprilerine takmış kafayı. Kadın hasta hasta. Üç şey söylese ikisini unutuyor, birine utanıyor zaten. Rahat bırak Sönmez teyzemi, sinir küpü kadın.
Bizim bölüm hakkında yorumlarımız bunlardı. Katılıp katılmadığınız yerleri yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.